Sevgili öğrenciler, onuncu sınıf fizik dersi üçüncü ünite ses dalgaları. Ee, ses dalgaları esnek cisimlerin titreşmesiyle oluşan ve dalgalar halinde yayılan enerji türüne ses denir. Sesin yayılması için maddesel ortam gerekli. Ses boşlukta yayılmaz. Ses dalgalar halinde yayılır ve bir enerji türüdür. Yankı, bir kaynakta çıkan ses dalgalarının engele çarpıp geriye dönmesine yankı denir. Burada kaynakta çıkan ses dalgalarının geriye dönmesidir. Bu olay antik tiyatro ve Süleymaniye Camii'de yankı yapması gibi. Sesin yansıması kaynakta çıkan ses dalgalarının geriye dönme özelliğidir. Bundan yararlanarak balıkların yerlerini tespit etmede sonar cihazı, hastalıkların incelenmesinde ise ultrason cihazından faydalanılır. Sesin özellikleri. Bir sesin şiddeti. Zayıf ve kuvvetli sesleri birbirinden ayıran özelliğe denir. Ses kaynağının titreşim genliği artarsa sesin şiddeti artar. Ses şiddet birimi desibel ile belirlenir. İşitme aralığı otuz ile altmış desibeldir. altmışın üzerinde sesler gürültü seslerdir. İki sesin tınısı ses kaynağının cinsini belirleyen özelliğe denir. Üç sesin yüksekliği bir sesi diğer sesten ayıran özelliğe denir. Örneğin kedi sesini aslan sesinden ayıran özellik gibi. Sesin frekansıyla ilgilidir. Sesin yüksekliği artarsa ses incelir. Bunlara tiz. Sesin yüksekliği azalırsa bunlara kalın ses, pes denir. İnsan kulağı yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasındaki sesleri duyar. Bir soruyla pekiştirelim. X, Y diyapazonlarına eşit şekilde vurulduğunda frekansları ve kalın ve ince sesler nasıl olur? Vurulduğunda eşit şekilde Y'nin madde miktarı daha az, X'in daha fazla olduğu için Y frekansı daha fazla, X'in daha az olur. O halde X kalın ses, Y ise ince ses oluşturur. Farklı bir soru. X, Y kaplarına eşit şekilde üflendiğinde veya vurulduğunda çıkan seslerin ince ve kalın oluşu. Üflendiğinde hava miktarlarına bakılır. Yine hava miktarına bakıldığı zaman X'te daha fazla, Y'de daha az. O zaman Y ince, X'te ise kalın ses oluşur. Vurulduğunda ise yine madde miktarına bakılır, su miktarına. Y'de daha fazla, X'te daha az. O halde Y'de kalın ses, X'te ise ince ses oluşur.